Sonra?
Yok, Jung Enstitüsü'ne gidip sorabilirler yani. <laughs> Benim açımdan problem değil. Hatta e, çok ünlü bir e, Hint astroloğu var. E, adını ya şuraya ya şuraya yazacağız. Şu anda aklımda değil. Bu Hint astroloğuyla da uzun uzun mektuplaşmaları vardır astroloji üstüne. Yetmez. E, evli insanların evliliklerinin süresi içinde yaşadıkları psikolojik olayları e, astroloji ile açıklarken bunu belli bir miktar insanı alarak bir deney grubu kurarak bilimsel olarak, metodik olarak bunu bir araştırma konusu haline getirdi ama sonuç alamadı. Beklediğini alamadı ama yaptı. Yani astrolojiyi istatistik bilgisiyle birleştirerek buna bir anlam getirme çabasına girdi ama sonunu getiremedi. Başarısız oldu deney ama netice itibariyle bunu denediğini de biliyoruz. Dolayısıyla astrolojiye psikolojik bir metot olarak, psikolojisine bir araç olarak nasıl sözcük çağrışım testini kullandıysa zamanında astrolojiyi de e, hastaları veya danışanları için teşhis koymakta kullanmıştır. Ve bunu gerçek bir araç olarak görmüştür. Yalnız tekrar söyleyeyim, bunu söylediğim bugünkü modern astroloji içinde kullanılan ve hemen her şeye de bir cevabı olan e, bir yapı olarak görmemek lazım. Bu öyle bir yapı değil. Jung astrolojideki yıldızlara yaptığımız projeksiyonun kolektif bilinç dışından geldiğini ve oraya yansıttığımızı söylerdi. Dolayısıyla bilinç bize gökten gelmedi, biz onu oraya yansıttık şeklinde bir yaklaşımı vardı. Bu konuda da e, ikinci kitabım Işık Bakiresinin Yolunda sonunda epey bir detaylı bir bölüm var bunu nasıl açıkladığına. Niye? Çünkü oradan bence Jung'un en muhteşem kitaplarından bir tanesi Aion'a da geliyor. Aion bir e, çağ demek, çağ dönümünü anlattığı ve çağ dönümünün nasıl insanların kolektifi üzerinde bir farklılık yarattığını ve onu nasıl yönlendirdiğini anlattığı bir eseri var. Ben Büyük Sır Üstadı serisini de bu çağ dönümüne dayandırdım. Çok sık şekilde orada tekrar eder ve nedenleri de çıkar. Anlatırım orada. Bunu mesela biz şu anda balık çağından çıktık, kova çağına giriyoruz. Bundan önceki dört çağı da iki bin küsür yılda bir, iki bin iki yüz küsür yılda bir bir çağ değiştiriyoruz. Astrolojik olarak bunu açıklıyoruz ama aslında Jung bunu psişik bir dönüm olarak görürdü. Psişik, kolektif psişenin dönüşüm safhası gibi görürdü. E, bu yapıyı da mesela e, çağların is, aldık, aldığı isimler ve o isimlerin astrolojiye olan dayanıklılığını da dayanmasını da bir projeksiyon olarak görüyordu. Kolektif projeksiyon olarak görüyordu.